Ahmet Ercilasun, ne diyorsunuz siz? Türk milleti tarih boyunca kendini korudu, bugün de korumasını bilir. Çok bilmişler, çekilin aradan. Ne diyorsunuz siz? Kimin kimliğini değiştirmeye kalkıyorsunuz? Hangi milleti canilerle bir hizaya getirmeye kalkışıyorsunuz? Farkında mısınız? Hangi millet üzerinde oyun oynamaya yelteniyorsunuz? Türk adını, Türk kimliğini ne sanıyorsunuz siz? Bir şom ağızlılıkla Türk adını ortadan kaldıracağınızı mı zannediyorsunuz? Yahut da ona ortak getireceğinizi mi sanıyorsunuz? Ben bir Köroğluyum, dağda gezerim. Esen rüzgarlardan hile sezerim deyip dağlardan Bolu Bey'ine meydan okuyan Yiğit Ozan, hangi milletin çocuğuydu biliyor musunuz? İçin beyler için kervan gelince, için efeler için ta gün doğunca diyen de Köroğlu değil miydi? Erzurum'dan Kars'a, oradan Tebriz'e, Nahçıvan'a hala Köroğlu dinlemiyor mu bu millet? Ya Dadaloğlu? Hakkımızda devlet etmiş fermanı. Ferman padişahın, dağlar bizimdir. Dağın belinde de atın belinde de Türk oğlu Türk olan bu millete hangi elbiseyi giydirmeye kalkışıyorsunuz? O padişah fermanı, o Şeyhülislam fetvası Mustafa Kemal'i durdurabildi mi ki bugünün Türk gencini durdurabileceğinizi vehmediyorsunuz? Siz kimsiniz ve ne diyorsunuz? İçinizdekini açıktan söyleyecek mertliğe de sahip değilsiniz. Namertler uzun zamandan beri Türk'ün mertliğine uğramadı herhalde. Dönersem kahpe-i millet yolunda bir azimetten diye haykıran Namık Kemal'i mi duymak istersiniz, yoksa can sağ yurt vermeyiz düşmanı diyen çıldırlı aşık şenliği mi? Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen Türk gençleri, Atatürk'ün Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni kendilerine emanet ettiğini unuttular mı sanıyorsunuz? Gençliğe hitabede yükselen o ikazı, bütün bu şartlardan daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta ihanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri, şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Yani istilacıların siyasi emelleriyle birleştirebilirler uyarısını Türk gençleri unuttu mu sanıyorsunuz? Atatürk'ün ey Türk istikbalinin evladı dediği gençler, işte bugünün Türk gençleridir ve kurucu atalarının muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur sözünü unutmamışlardır. Kısacık kitabede tam beş kez Türk sözü geçmektedir. Türk gençliği, Türk istiklali, Türk Cumhuriyeti, gençlik de Cumhuriyet de Türktür.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu böyle demiştir. Siz hangi cüretle bu ülkenin, bu cumhuriyetin, bu devletin Türk vasfını değiştirmeye kalkıyorsunuz? Hangi kayaya çarptığınızı bilmiyorsanız Akif'e de bakabilirsiniz. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Yahut şu mısralara. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Yahut da şu mısraya. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Bu kadarı yeter mi? Şom ağızlarınızı açmadan önce bu milletin Türk adı, Türk kavramı üzerine kurulmuş olduğunu hatırlayın. Öyle bilmiş tavırlarla birisine de çok bilmiş muamelesi çekmeyin. Ne diyorsunuz yani? Onlar bizi ortak getirmeden önce biz Türk'ü ortak getirelim mi diyorsunuz? Onlar bölmeden biz bölelim mi diyorsunuz? Ancak bu şekilde devleti koruyabiliriz mi demek istiyorsunuz? Haydi oradan. Türk milleti tarih boyunca kendini korudu, bugün de korumasını bilir. Çok bilmişler, çekilin aradan.